İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Zelenski ve Biden arasında kritik görüşme. Rusya'nın saldırıları sonrasında ilk yurtdışı ziyaretini Amerika Birleşik Devletleri'ne gerçekleştiren Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden arasındaki ikili görüşme başladı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, 24 Şubat'ta başlayan Rusya-Ukrayna savaşının ardından ilk yurtdışı seyahati kapsamında Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington DC'ye geldi. Joint Base Andrews askeri havaalanına inen Zelenski daha sonra Beyaz Saray'a geldi. Zelenski, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ve First Lady Jill Biden tarafından kırmızı halı ile karşılandı. Biden ve Zelenski, ikili görüşme öncesinde kısa bir basın toplantısı düzenledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden, Putin'in kışı bir silah olarak kullandığını söylerken, Putin tarafından yürütülen acımasız ve vahşi bir savaşa karşı savunmada sizlerin yanında olmak bir onurdur. İnanması güç ama savaşın üzerinden 300 gün geçti. Putin, Ukraynalıların bir ulus olarak var olma haklarına ve masum Ukrayna halkına yönelik saldırıları hiçbir sebep olmaksızın acımasızca sürdürdü, ifadelerini kullandı. Biden ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupalı müttefiklerle birlikte Ukrayna'nın yanında yer almaya devam edeceğinin garantisini verdi.